Herkese yeniden merhaba, ben Buse Namıdiğer Birkaç Çiçeği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel böyle eğlenceli bir makyaj yapmak istiyorum. Ee, Noel için birkaç tane makyaj fikri var aklımda. Böyle bir iki tanesi eğlenceli olacak, ee, bir iki tanesi de normal günlük yapabileceğiniz tarzda makyajlar olacak. Serimizin ilk makyajıyla bugün başlayacağız. E, hazırsanız o zaman başlayalım. Makyaj yaparken rahat edelim. O yüzden şöyle hemen önüme atıp topluyorum. Dağınık bir şekilde toplayalım. Bu arada ben bir yandan yayın yapıyorum. İsterseniz size daha sonra nasıl yayın yaptığımı vesaire de anlatabilirim. Şöyle dursun mu? Ya da topuz mu yapsam? Bilemedim şu an. Neyse böyle dursun hadi. Şunu da şöyle saralım. Tamam. Şimdi öncelikle bir ten makyajı yaparak başlayalım. Şimdi her zamanki gibi Neutrogena'nın su bazlı bir kremini kullanarak yüzümü nemlendiriyorum. Önce cilt rutinimiz. Hemen buradan bir aynamı alıyorum. Kremimizi de sürdüğümüze göre artık başlayabiliriz. Cilt makyajımı daha sonra yapmayı planlıyorum. Önce göz makyajı yapalım istiyorum. Göz makyajımız için önce bir sabitleme rengine ihtiyacım var. Bunun için böyle krem tonlarında bir renk arıyorum hemen önümdeki far paletlerinden. Bir adet krem rengi istiyorum. Bunun için şunu kullanabilirim sanırım. Bakayım. Hmm, sanırım aradığım şey en uygunu bu. Tamam, o zaman bu palet Revelation değil mi? Evet, Revelation Reloaded paletinden şurada bir simli renk var. Bunu kullanacağım. Şöyle paleti gösterelim. Atıyorlar bebeğim. Önce bunun da bir sabitleme rengi yapıyorum. Simli olduğu için şöyle yan yan sürüyorum ki rengini daha güzel belli etsin.
Okey. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Önce bir kırmızı renk geçelim istiyorum. Hemen elime far paletimi alıyorum. Bu far paleti Rose'un bir far paleti. Çok bilindik bir far paleti değil. Ama gene de çok güzel renkleri var. Kırmızıyla önce şuraya şöyle bir çember çiziyorum. Aynı şekilde diğer tarafa da yapacağım. Bu arada ilk başta yaparken çok kötü görünüyor <laughs> makyajlar. En sonunda çok güzel görünüyor ama ilk başlarda. Öncelikle makyaja devam edeceğiz. Göz farımıza vesaire devam edeceğiz ama devam etmeden önce benim küçük küçük kar taneleri, işte kurabiye adamlar falan yapmam lazım. Bunun için de şöyle bir kağıda çizip keseceğim. Çünkü böyle küçücük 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 küçük kar taneleri yapıp böyle yüzüme kar yağmış efekti vermek istiyorum. Eğer başarabilirsem. <laughs> Şimdi ben bunlarla bir çizim yapıp keseceğim. Bakalım Neler olacak <laughs> makyajın sonunda ben de çok merak ediyorum. Bunları hazırlayıp hemen geliyorum. Kurabiye canavarlarımızı tamamladık. Bir tane şöyle kurabiye canavarı yaptım. Bunu şöyle şuraya yapmayı planlıyorum. Ama çok büyük oldu. Bir tane daha yaptım ama onun da <laughs> biraz ayağını koparttım. Önce şunu deneyeceğim yapmayı. Bence daha iyi olacak gibi. Bu tarafını da kendimiz artık çizeriz diye düşünüyorum. Bakalım. İkisinden deneyeceğiz. Şimdi önce gözlerimize devam edelim mi önce? <laughs> Şimdi bir tane e, eyeliner çekmek istiyorum ama kırmızı bir eyeliner çekmek istiyorum. Ve bu sefer eyelinerımı çekerken şöyle bant yapıştırmayı deneyeceğim. Böyle bantlarım var renk renkli. Bunlardan deneyeceğim. Hem farıma daha kolay yardımcı olsun diye hem de eyelinerımı daha rahat çekeyim diye. Şöyle gidişata doğru yapıştırıyorum bunu. Falan. Bu arada renkli eyelinerım yok diye tabii ki de üzülmüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Likit mat ruj. <laughs> Gerçekten güzel oluyor. Şaka değil. Şimdi hemen deneyeceğim. Göreceksiniz. Ben pastelin e, kaç numarası bu? sıfır dokuz numarasını kullanacağım. Şöyle. Bunu şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Açıyorum. Açtıktan sonra eyeliner fırçamın, Eclipse'in bir fırçası bu arada bu. Ucuna şöyle alıyorum bu eyeliner'ı. Bakın şimdi. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama Bence aşırı mantıklı bir fikir. Bu şekilde çekiyorum. Şimdi diğer tarafa da aynı şekilde uygulayacağım. Bu arada biraz kalın yaptım eyeliner'ı bilerek. Çünkü günlük yaptığımız makyajdan biraz farklı bir makyaj olmasını istiyorum. Şimdi aynı şekilde bu tarafa da şöyle çektirerek gidişata göre tamamen uygulayacağım. Okey. Diplerimizi de dolduralım. Bakayım eşit oldu mu? Bunu biraz daha yapmam lazım ucundan. Bakalım nasıl duruyor. Okey, gayet iyi. Şimdi üzerinden geçerek düzeltme yapacağım. Tekrardan fırçamın ucuna ruj alıyorum. Bu sefer iç kısımlarını biraz dolduracağım ve düzelteceğim. Öncelikle şu çizgiyi düzeltiyorum. Şöyle uca doğru getirdim. Şimdi aynı şekilde bu tarafı da uca doğru getiriyorum. Bu tarafı pek beğenmedim aslında. Bakayım. Orantılı duruyor mu? Okey. Tamam. Nasıl oldu? <laughs> Tada! Böyle jilet gibi eyeliner çekebilirsiniz. Şunu jilet gibi eyeliner çekebilirsiniz. Şunu da ucunu biraz daha
Böyle jilet gibi eyeliner çekebilirsiniz. <laughs> Jilet gibi oldu. Dünyanın en güzel eyeliner çekeni sensin hatta bak. Allah aşkına bak. Bak. Şuna bak bak. Bunun nesi jilet bak.
böyle jilet gibi eyeliner çekebilirsiniz. Şunu da ucunu biraz daha bir rimel sürüp göz makyajımızı bitireceğiz.
Kirpiklerimi kıvırmayacağım. Çünkü eyelinerım zaten yeterince uzun. O yüzden kirpiklerimi çok fazla uzatmaya ihtiyacım yok. Şimdi yüzümüze fondöten uygulayalım öncelikle. Fondötenden önce ama şöyle bir ışıltı uygulayacağım. Bu bir highlighter. L'Oreal'ın bir highlighter'ı. Bunu highlighter gibi değil de primer gibi de kullananlar oluyor. Ben de onlardan biriyim. Ee, böyle bazen ışıltılı makyaj yapacağım zamanlarda bunu böyle cildimin altına uyguluyorum. Böylece daha aydınlık görünmesi sağlanıyor ve güzel oluyor. Bunu böyle elimle yediriyorum bu arada. Bakın nasıl ışıl ışıl yaptı, gördünüz mü? Yüzüme fondöten uygulayacağım. Beaulis'in Formatted fondötenlerini seviyorum. Benimki yüz otuz beş Light Beige. Bunu artık biliyorsunuz zaten. Şu an kış mevsiminde olduğumuz için bunu uygulamayı seviyorum. Yaz mevsiminde de genel olarak C C krem kullanıyorum. Ve genel olarak Pure Beauty'ninkini kullanıyorum. Ya da Garnier'ın B B kremlerini kullanıyorum. Şimdi bunun üstüne çok az bundan geçeceğim. Bu az önce sürdüğümüz, e, highlighter'ın da bu arada kapatıcı özelliği var. O yüzden üzerine aşırı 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 kalıp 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 fondöten sürmeme gerek kalmıyor. Böyle hafiften geçsem yeterli oluyor. Şaka. Kapatıcım nerede? Tamam, buldum. <laughs> Aynı, e, fondöten serisinin aynısı bu arada. Bu arada biraz dedikodu mu baksak ya? Makyaj yaparken sıkılıyorum. Dedikodu bakarsak biraz eğlenceli olabilir sanki. Hadi biraz dedikodu da bakalım bu arada makyaj yaparken, nasıl fikir? Bakalım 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 insancıklar ne yapmışlar. Ee, Serenay'ın Acun Ilıcalı'nın yeni platformu Exxen'i biliyorsunuz. Eksen diye mi okunuyor bilmiyorum tam olarak ama sanırım Eksen diye okunuyor. O platformda yeni bir dizi projesinde yer alacakmış. Acun Ilıcalı aynı zamanda Eksen programı için, platformu için Haluk Bilginer'le anlaştı bildiğim kadarıyla. Ee, daha sonra Feyyaz Yiğit'le anlaşmaları var. Bunu da biliyorum. Ee, Özgü Namal'la sanırım anlaşmıştı. Yani kısacası Acun Ilıcalı'nın Eksen platformu bence bomba gibi geliyor yani. Bir Netflix etkisi yaratacak, bir Blue T V etkisi yaratacak diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Başrolü kiminle oynayacak Serenay mesela? Bak bunu çok merak etmeye başladım şu an. Ya da nasıl bir proje olacak? Bunu da merak ettim.
Bu arada fondötenimin oturmasını bekliyorum işlem yapmak için. Bu arada biraz dedikodu bakalım. Siz neler e, diyorsunuz? Merak ediyor musunuz Acun'un Exxen projesini? Ben merak ediyorum açıkçası. Minik bir haberim daha var. Instagram'da stalk yaparken kendisi yakalanmış. Sen Çal Kapımı dizisinin hayran sayfalarını inceliyormuş ki e, sayfayı yanlışlıkla mı takip etti artık? Gerçekten isteğiyle mi takip etti bilmiyorum ama takip ederken bir hayran tarafından yakalanmış. Ee, daha sonra da takibini geri çekmiş yakalandığını anlayınca. Sonra e, başka ne haberimiz var? Sıla ve Yalın yeni bir projeye başlayacak bu arada, biliyor musunuz bilmiyorum ama bayağıdır dönen bir dedikodu bu. Dedikodu da değil gerçi. Sıla ve Ya-, e, Yalın birlikte paylaştılar bunu. Var bir sürprizimiz falan diye. Nasıl bir şarkı olacak bakalım, merakla bekliyoruz bunların da haberlerine. Son olarak da dünyaca ünlü şarkıcı ve oyuncu Jennifer Lopez nişanlısı Alex ile bir kere daha düğünlerini ertelemiş. Bu konuyla ilgili de bekleyip göreceğiz, acelemiz yok, her şey yolunda, doğru zamanda olacaktır diye bir açıklama yapmış. Bilmiyorum, ayrılacaklar mı, aralarında sorunlar mı var bilemiyorum artık ama bakalım neler yapacaklar. Şimdi öncelikle şunu şöyle bir şuraya koyacağım. Koyamıyorum ama. Şuraları şöyle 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 şöyle. Şuraları şöyle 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 yapabilirim. Belli olmazsa bu arada çok üzüleceğim. Bayağı belli olmuyor. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bayağı belli olmuyor. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ya kıyamam ya. Üzüldü belli olmuyor diye tipe bak.
Orayı turuncu yapalım. Eyeliner'la çizelim sonra kurabiye adamımızın kar tanelerimizi vesaire üstüne. Başka türlü olmayacak anladığım kadarıyla. Eyeliner'ımızı alıyorum ve kar taneleri çizmeye başlayacağım. Şöyle.
Şöyle küçük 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 kar taneleriyle burayı böyle kaplamayı düşünüyorum. Ben hemen bir kaplayıp geleyim mi? Beklemeyin, çok uzun sürer. <laughs> Ama şey yapmak istiyorum. Şuraya şöyle bir e, yılbaşı ışıkları mı denir ona? Yılbaşı ışıkları yapmak istiyorum. Bunun için de e, ne yapmam lazım? Öncelikle böyle bir siyah eyeliner çekebilirim. Onun kenarına küçük küçük topçuklar yapabiliriz bence. Güzel olacak gibi. Dur bakalım, deniyoruz hemen. Önce bir kablo yapıyoruz. Bakalım mı? Bu arada ben ona bakarken e, Acun Ilıcalı'nın Survivor yarışması başlayacak biliyorsunuz. Survivor için bu sene kiminle anlaşmışlar biliyor musunuz? Issız Adam <laughs> karakteriyle anlaşmışlar. O karakterimizin adı neydi? Cemal miydi? Cemal, Cemal Hünal. Cemal Hünal'la anlaşmışlar. Bence çok sevimli oldu bu arada. Beğendim. Şuradan da şöyle bir tane daha yapmak istiyorum. Ve sonra bitireceğim. Yeter artık. Çok oynadık. Çok şımardık. <laughs> Artık bitirelim bence bu makyajı. Çam ağacı mı yapsak bir tane be bitirmeden hadi.
Bence yapmalıyız. Çünkü neden yapmayalım, değil mi ama? Şuraya da bir çam ağacı yapalım o zaman hadi. Becerebilirsek. Bakalım, deneyeceğiz. Ee, Menajerim Arıza dizisinde Murat Dalkılıç oynayacak ama Menajerim Ara bu akşam ve ben bu videoyu salı ya da çarşamba yayınlayacağım. O yüzden siz izlemiş olacaksınız bu videoyu izlerken o bölümü. O zaman diyelim ki o bölümü nasıl buldunuz? O bölüm hakkında yorumlara <laughs> yazın nasıl bulduğunuzu. Hadi böyle kurtarıyorum bunu. Daha sonra e, Exxen platformunda Şeref Bey'in çekimleri başlamış. Az önce bahsetmiştim, Haluk Bilginer oynayacak. Bunun çekimleri başlamış. E, aynı zamanda Songül Öden, Ahmet Fırat Sungar, Ertan Saban, Beyti Engin, Şükran Ovalı, e, Serhat Kırıç, Devrim Yakut da oynuyormuş. on bölümlük bir komedi dizisi olacakmış. Ay bu arada kanımı donduran bir haber daha vermek istiyorum bitirmeden size. Rusya'da bir YouTuber bir izleyiciden gelen bin dolarlık teklif karşısında hamile bir sevgilisi var. Sevgilisini balkona kilitliyor, gerizekalı. Ay, sövdüğüm için kusura bakmayın ama tam bir manyak yani, anladın mı? Küfür etmek istemiyorum şu an. Kadın balkonda hipotermiden ölüyor. Bildiğin donarak ölüyor kadın balkonda. Sonra bir hiçbir şey yokmuş gibi kadını tekrardan içeriye alıyor. Bu arada yapmaya devam edeyim anlatırken. Kadını tekrardan içeri alıyor bu hiçbir şey yokmuş gibi böyle. Ondan sonra canlı yayın açık bu arada. Kadının öldüğünü çok sonradan fark ediyor ve hiçbir şey yapmıyor kadın ölene kadar. Sonra sanırım ambulansı ya da polisi arıyor. Çünkü bir tane kadın geliyor. Ay, çizemiyorum konuşurken. Bir tane kadın geliyor. Sanırım ambulans ya da polis hizmetlerinden bir kadın. Ee, işte o kadına gösteriyor sevgilisini. Diyor ki işte bu böyle böyle işte hani bakın ne oldu ne etti falan filan diye gösteriyor o kadına. Ondan sonra kadın bakıyor. Gidiyor masaya oturuyor, işte form falan doldurmaya başlıyor. Büyük ihtimalle öldüğünü anlayıp adama sorular falan soruyor. Hani nasıl bir mallık, anladın mı?
Bu kadar mı beyinsizsin yani? Rusya'da o soğukta kadını iş çamaşırlarıyla bin dolar verecekler sana diye balkona kilitlemişsin. Ayrıca kadın hamile ve o adamdan hamile kalan kadının da ben yani o adamdan kalan, e, o adamdan hamile kalan kadının da ben aklını sorgularım. O adamın da aklını sorguluyorum. Bence hiçbiri normal değil ya. Yani hiçbiri normal değil, anladın mı? Resmen kanım dondu okuyunca haberi. Beyinsiz. Yani nasıl akla hizmet ya? Ay karısı şey karısı diyorum. Sevgilisi bir de hamile yani. Hem bebeğine canına kıymış oldu. Hem artık seviyor mu sevmiyor mu bilmiyoruz ama seviyorsa da sevdiği kadının canına kıymış oldu yani. Böyle de bir sorunlu bir herif. Son olarak şu ağacı biraz düzelteceğim. Ondan sonra da ruj sürüp bitirelim. N sıfır dokuz numarası. Kırmızı, mat kırmızı bir renk. Aşırısı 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 aşırı eğlendiğim bir makyaj oldu. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. İlk hali çok kötü görünüyordu ama şu an bence gayet güzel görünüyor. Ben beğendim. Burada böyle ışıklarımız var. Burada böyle yıldızlarımız, kar tanelerimiz, bir şeylerimiz var. Buradan sarkan minik bir topumuz var. Burada da küçük hediyelerimiz <laughs> var. Ee, bilmiyorum, ben çok eğlendim. Biraz palyaço gibi olmuş olabilirim ama bence çok eğlenceliydi. <laughs> Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz videoları beğendiyseniz eğer bana yorum atın. Ben de daha çok yapayım. Öyle işte. Makyaj bu şekilde. Biraz saçlarımı da kaldırıp göstereyim. Böyle. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Beğendiyseniz eğer yorumlarda görüşelim lütfen. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olun. Bol bol aboneye ihtiyacım var. Hepinizi öpüyorum kartanelerim. Bir sonraki yılbaşı makyajında ve vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Artık yeter. Yani yeter artık. Çok tatlı oldu bence ya. Şöyle bir geyik yapmak istiyorum aslında ama bence o kadarını da yapamam. Yapabilir miyim ki? Bilemedim. Nasıl görünüyorum şu an bir bak. Oldu mu? Bence asla kurabiye adama <laughs> benzemedi. Bakacağım. <laughs> Of.
Yapayım mı? Yapayım, vurayım.
Yapamıyorum.
Neden?
Çünkü arkadan şangur şungur ses geliyor.
Nerede?
Mutfaktan. Çıtır çıtır.
Ha, ha, şimdi girip çıktım değil mi? Ama şimdi gireceğim buraya da çıkacağım, yine ses gelecek, biraz bekle.
Bekliyorum. Sonraki haberimize bakalım. Gene Serena ile ilgili bir haber daha vereceğim bu arada. Ee, Serena Instagram'da stalk yaparken yakalanmış. Çok eğlendim. Tamam. Hadi bir son bir tane daha bir ışık yapalım şuradan şöyle sarkan. Ondan sonra bitirelim. Annem arıyor. Efendim.
Anneciğim ne, ne kadar sürecek iş?
Bitmek üzere. Kapatırsam bitecek.
Tamam, ben birazdan ekmek yoğuracağım, birlikte yapalım.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay.